Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müveffek bir ülkedir Türklere Turan.
Ben tek başına kalsam da size yeterim. Çakalların ürkmesi, aslanın kükremesine bakar.
Benim vatan sevgimle hiç kimse yarışmasın. Ben kurtlara seslendim, çakallar karışmasın.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Cengiz Han'ın dediği gibi Türkler savaşmaya başlarsa cehennemde şeytanı esir eder.
Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak.
Unutma ki aydınlığa en yakın vakit karanlığın en yoğun olduğu andır.
Ey oğul! Titre ve kendine dön.
Rabbimizin buyurduğu gibi onlara arkanı dönme. Bu dava için okunu düşman üstüne çevir. O vakit Allah onların tuzaklarını elbet bozacaktır. Sen bu devletin oğlusun. Vazgeçersen yenilirsin.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bizi yolundan döndürme. Bizi rahmetsiz bırakma. Hay isminin hürmetine bize yeniden dirilişi nasip eyle ya Rabbi.
Rabbimden başka bir galip yoktur. Ve biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. La galibe illallah. Rabbimden başka bir galip yoktur. Ve biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. La galibe illallah.
Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Kınık boyundan, tüm mazlumların hamisi Muhammed Alparslan.
Ben muhafaza edilecek bir güvercin değilim. Ben bir kartalım. Bilirsin ki kartallar yalnız da uçar.
Yüreğimiz yolda da, davada da, imanda da bir olsun. Amin. Birliğimiz kaim olsun. Amin. Hilal haça galip olsun. Amin.
Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Ve zafer ancak inananlarındır. Unutmayın ki bizler Yüce Allah'ın yeryüzündeki pusatlarıyız. Ve zafer ancak O'nundur. Allahu Ekber. Gök girsin, kızıl çıksın.
Tilkilerin boynuna geçen kement kurda işlemez.
Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
İman dolu göğsümüzü zalim oklar mı delecek? Allah'ın muzaffer kullarına açtığı yolu hain tuzaklar mı kesecek? Türk'ün adımlarıyla titreyen cihanı ihanet mi ayakta tutacak?
Türk aç kalır, susuz kalır, lakin devletsiz kalmaz.
Allah her şeyi işitmekte, her şeyi bilmektedir. Bilinsin ki Türk eri kanını yerde komaz. Bir kanına doksan dokuz kan eyler. Ya Rabbim, adı göklü peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine üzerimize sabır yağdır. Amin. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, gökten ve yerden gelebilecek tüm felaketlere karşı bizleri koru ya Rabbi. Amin.